Sadık Bey siz burada bekleyin. Ben bir iki bir şey alıp geleyim.
Tamam.
Aman Allah'ım. Ah Uzay. Ah ne yaptın sen Uzay? Ne yaptın sen?
Aa, hiçbir şey almamışsınız yanınıza.
Sadık Bey hemen polisi arayın hemen.
Ne oldu?
Ah oğlum Uzay mücevherlerimi çalmış.
Ne? Emin misiniz onun çaldığını?
Eminim o daha önce de yapmıştı madde bulmak için. Ne olur polisi arayın hemen lütfen.
Durun, durun Müjgan Hanım, öyle olmaz. Önce bir sakinleşin. Ondan sonra oğlunuzu ararız, konuşursunuz, olur mu?
Ay artık konuşacak hiçbir şey kalmadı. Neyse cezasını çeksin artık. Ben onunla baş edemiyorum.
Tamam, sakin, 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 sakin.
Gitsin çeksin cezasını. Bir köşede öldü mü kaldı mı diye düşünmektense hiç olmazsa yerini bilirim. Hayatta kalır, akıllanır belki.
Tamam, ne olursa.
Ah, siz haklıydınız Sadık Bey. Ben onu oradan hiç çıkarmamalıydım.
Tamam. Gel, gel canım. Gel. Sen şöyle otur. Rahatça bak. Ben bir üstümü değiştirip geleyim.
Abi ben bir şeyler çıkardım, ütüledim, vereyim sana. Fatih, Cevriye, kızlar hadi.
Artık rahat bir nefes alabilirsiniz.
Hadi canım. Gel.
Kendi ellerimle oğlumu ihbar ettim. İçim yana yana şikayetçi oldum ondan. Siz de kurtuldunuz.
Siz çok daha önce yapacaktınız onu. Başımıza bela olmadan önce. Tabii siz koca derdinde olduğunuz için analığınızı unuttunuz. Gözünüz babamdan başka kimseyi görmedi.
Büyük konuşma Derya. Sen de annesin. Senin de bir oğlun var. Kimin ne olacağı hiçbir zaman belli olmaz.
Benim oğlum daha el kadar. Ben de hep yanındayım. Ama sizin oğlunuz koca adam olmuş bir müptezel maalesef. Analık yapsaydınız da ilgisizliğini uyuşturucuyla doldurmasaydı. Bizi suçlamayın o yüzden. Burada günah hatası olan biri varsa o da sizsiniz. Uzay değil, siz.
Bir gün bu sözlerini sana hatırlatacağım Derya.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.